Evet, şimdi biz e, çizgili bir yere park ettik. Yerde çizgiler var. Çizgi referansıyla zaten nasıl e, park edildiğini biliyorsunuz. Şimdi öğrencim sordu ki yerde çizgi yoksa nasıl park edeceğiz? Şöyle, şimdi birazdan şu Q iki var ya, Audi. Onun yanına gideceğiz. Onun şoför kapısındaki aynasıyla bizim şu sağ aynamızın çerçevesini hizalayacağız. Yine yakın olacağız. Sanki çizgi referans alıyor gibi. Ondan sonra da yine tam sol yapıp ileriye doğru gidiyoruz. Yerdeki çizgileri referans alır gibi. Sadece tek fark nedir? Yerde çizgi olmadığını düşünüyoruz. Ona göre park edeceğiz. O zaman neyi referans alıp aynada görünce duracağız? O Audi'nin ortasındaki logoyu sağ aynada ilk gördüğümüz anda duracağız ve tam sağ geri geldiğimizde yerdeki çizgiyi görmüş gibi aynı etkiyi yaratacak ve yanına girmiş olacağız. Evet, şimdi aracın yanına geliyoruz. Bizim sağ aynamızla onunkine eşitliyoruz. Tamam. Şimdi baktığımızda ne oldu? Biraz daha git. Tamam. Bak şimdi aynalar hizada gibi değil mi? Tam sol yaptık. Sağ aynada neyi göreceğiz? Şu Audi'nin logosunu. Aynanın içinde görene kadar gideceğiz. Gördüğün anda söyle bana. Gördün mü?
Gördüm.
Bak şöyle öğrencinin, sürücünün açısından baktığımızda logoyu gördük. Şimdi tam sağ geri yapıyoruz. Geri geri geliyoruz. Al geri vitesi. Şimdi bakıyoruz. Biraz fazla gitmiş olabilirsin. Bir deneyeceğiz ama. Bak arka tekerin çizginin içine giriyor mu? Giriyor zaten. Geri geri gel. Freni bırak. Gelsin geri geri. Şimdi baktın ki çizginin içine gidiyor. Ne olacak? Zaten bunun için çizginin olmadığı yerlere referans alıyoruz. Bu tekniği kullanıyoruz. Çünkü çizgi olduğu yerde bunu yaptığımızda ne oluyor? Çizginin üstüne basabiliyorsun. Yani biraz daha yakın girmiş olabiliyorsun. Ama çizginin olmadığı yerlerde biraz daha yakın durman normal. Sen şimdi çizgiyi eziyorum diye şey yapma, yanlış yaptığını düşünme. Biz zaten çizginin olmadığı yerlerde bu tekniği kullanıyoruz. Çizginin olduğu yerlerde kullanmıyoruz. Geri geri gel. Önemli olan sen yanaştıktan sonra kapı açılır mı açılmaz mı? Arabanın düzeldiğini nereden anlayabilirsin? Dur anlatayım. Bak şu an Audi'nin kapılarını görmüyoruz ya. Birazdan görmeye başlayacaksın. Kaydır. Görmeye başladığın anda dur. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Tamam. Bak ne oldu? Audi'nin kapılarını yanından görmeye başladık. Yani senin araban ona paralel hale geldi. Şimdi direksiyonu toparla.
Geri geri gel. Yakın oldu mu? Evet. Ee, yakın olmasını çözebiliriz. Nasıl çözebiliriz? Bir kol çarptırma yaparsın ve oraya e, ortalayarak girmiş olursun.
Hı hı.
Şimdi vitesini D'ye al. Evet. İleriye doğru. Şöyle tut. İlk baştan doğru yapalım. dokuz çeyrek tutuyoruz değil mi? Şimdi hangi yöne yanaşmak istiyorsun? Sola. Sola doğru çevir. Kolların çarpsın. İleriye doğru git. Ne oldu? Araban sola doğru yamuluyor. Şimdi sağa doğru çevir. Ortalama bir metre gittik çünkü. Sağa doğru çevir. Önüne bak. İleriye doğru. Şimdi araban düzeliyor. Biraz daha git. Tamam. Şimdi topla direksiyonu. Geri geri gel. Bak ondan uzaklaştık. Dediğim gibi çizgiyi ezmemiz önemli değil. Biz zaten yerde çizginin olmadığı zamanlarda bu referansı alıyoruz. Biraz daha gel. Tamam. Arkada aç olduğu için onun kadar gidemiyoruz. Mantık bu yani. Tamam. Ve burada biraz da böyle direksiyona eğilerek aynaya baksaydın bir iki saniye daha önceden o Audi logosunu görmüş olacaktın. O zaman da ne olacaktı?
Biraz da
Daha erken durduğun için buradaki arabaya biraz daha mesafeli kalmış olacaktık. Yani biraz da bakış hatasından dolayı bu oldu. Ama yanlış olması güzel. Genelde insanlar yanlış olan videoları nasıl düzelteceğini, düzeltileceğini öğrenmek istiyorlar. Onun için güzel bir örnek oldu bu. Şimdi bir daha yaparız. Bir tane daha yaparız. O da doğrusu olur. O zaman da tam doğru böyle nokta atışı girmiş oluruz. Evet, şimdi de yine yerde çizgi yokmuş gibi düşünüp Mini Cooper'ı referans alarak oraya girmeyi deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? Aynaları eşitliyorduk değil mi? Aynaları eşitleyelim. Bu zaten çizgiyi ezmiş. Bize de böyle bir şey lazım. Çünkü biz çizgiyi referans almayacağız. Şimdi aynalarımız hemen hemen eşit. Tam sol, ileri. Nereye kadar gideceğiz? Şu marka logosu var ya kaputun ortasında. Eğilerek bakman lazım erken görmek için. Direksiyona doğru eğil, eğil, biraz daha eğil, eğil. Ha, şimdi logoyu gördüğün anda dur. Gördün mü?
gördüm.
Şimdi sürücü açısından da bakalım. Şöyle baktığı zaman görünüyor değil mi? Tamam.
Görünüyor.
Şimdi tam sağ geri yapacağız. Tamam. Şimdi geri geri gel. Geriye yaslan, zaten bundan sonrası aynalar sana her şeyi anlatacak. Geri geri gel. Dediğim gibi yerdeki çizgilere takılmayın. Biz zaten çizginin olmadığı yerlerde araç referansı alarak bunu yapıyoruz. Tamam. Araban düzeldi mi? Düzeldi. Mini Cooper'ın kapılarını gördün mü?
Gördüm.
Araban paralel. Şimdi topla. Geri geri gel. Önemli olan yanaştığımız, yanına yanaştığımız araçta aramızda ne kadar boşluk var. Kapılarımız açılıyor mu, açılmıyor mu? Bu kadar basit. Yandaki arabayla da aynalarını eşitle. Arkadaki engeller izin verdiği sürece.
Gel biraz daha. Tamam. Arkadaki stop demirine dayandı demek ki. Bak onun için gitmiyor.
Evet.
Güzel, bak aradaki boşluk bu. İkisi iki aracın da kapısı açılır. Yerde çizgi olmadığı zaman da bunu yapabilirsin. Güzel bir örnek oldu. <laughs>